Merhabalar arkadaşlar. Bugün yedinci sınıf birinci ünite testleriyle devam ediyoruz. Şimdi Keep Up quizimizle devam edeceğiz. Hem reading hem vocabulary hepsini göreceğiz burada. Match the pictures with the suitable sentences. Şimdi resimlerle uygun cümlelere eşleştireceğiz. Öncelikle resimlere baktığımızda Edward elinde bir sürü kitap. Hello, I'm thirty-two years old. I have some weight problems. Hmm, kilo problemi yaşayan hangisi olabilir? Sanki Thomas. I always go on a diet. I have also thick glasses. Hmm, kalın gözlüklerim var. O zaman bunun için ne diyebiliriz arkadaşlar? Buraya A diyoruz. Bunu A seçeneğiyle eşleştirmiş olduk. Evet, devam edelim. Hi, I am a school girl. I am tall and slim. I am very sporty. I usually play soccer. Futbol oynayan da daha çok Nadia gibi gözüküyor. O yüzden buna da B diyoruz. B ile eşleşti. My friends call me as a bookworm. Because bookworm, işte bookworm buradaki önemli kelimemiz. Bunu da bir, yani elinde kitap olan arkadaşla eşleştirmiş oluyoruz. I have long straight brown hair and wear glasses diyen de Pearl olacak. Yani D ile eşleşmiş oldu. Circle the correct word. Şimdi bakalım doğru seçeneği işaretleyeceğiz. Melanie is or are. Tekil olduğu için biz bunu is olarak işaretliyoruz. Is. Well known pop star in her country. She is twenty-one, twenty-first. Yaşlarda tabii ki twenty-one olarak alıyoruz. Years old. She is a middle-aged, middle or young woman. Orta yaşlı mı? twenty-one. Young woman diyebiliriz. Middle age biraz daha otuz otuz beş üzeri. Her song, songs öznemize dikkat ediyoruz. Are very popular. Especially teens admire mı, admires mı? Öznemiz yine teens olduğu için admire diyoruz. Çoğul burada S almayacak. She is also a very beautiful girl. She olduğu için she is tall and slim. Tall but slim. Uzun ama olmaz tabii ki. Tall and slim. She has got. Have demiyoruz. Has have olmayacak tabii ki. Straight blonde hair. She has got. Aynı şekilde blue eyes. Bir tane gözü yok sonuçta. Blue eyes. But she always wears or wears. Tabii ki she olduğu için wears almış oluyoruz. Bir sonraki bölümümüze geçiyoruz. Bakalım, use the verbs in the correct form. That boy, tabii ki buraya ne gelecek? Is very strong. I have. Lisa always, öznemiz she olduğu için wears diyoruz. Unutmayalım S'yi. My daughter have mi has mi? She olduğu için has.
Has diyoruz. My cousins, öznelerimize hep dikkat ediyoruz. Özne yüklem uyumu önemli. Her mother does dedik buraya da. Her mother does sports every day. Ve bir sonrakinde doğru cümleler yapacağız. Bakalım hemen öznemizi başa alalım. We are good friends diyoruz. Middle-aged my mother woman a is. Evet, bu da aynı şekilde my mother is a middle-aged woman diyebiliriz. Nesrin long hair has got black straight. Şimdi öncelikle öznemizi alıyoruz. Nesrin has got. Devam ediyoruz fiilimizle. Şimdi hangi sırayla almamız gerekiyor? Öncelikle uzun kısa long. Sonra kıvırcık mı düz mü bunu söyleyeceğiz. Straight. Ve rengi en son söylüyoruz. Black hair diye söylemiş olduk. Harry. Harry'yi yine öznemiz olarak başa aldık. Harry is, fiilimizi de aldık. Is short and fat. Ama a ve boy da var. Bunları da unutmayalım. Harry is short and fat boy. Ama a'yi nereye alacağız? Sıfatı tamladığı için is a short and fat boy olarak alsak daha doğru olacak. Ve burada sorumuz var. Hemen soru kelimemizi alıyoruz. What'la başladık. Does'ı gördük. Hemen yardımcı fiilimiz. What does your, öznemiz gelmesi gerekiyor. Your brother look like? Nasıl görünüyor? Look like diye almış oluyoruz. Sorumuz da bu şekilde oluşmuş oluyor arkadaşlar.